Pizza söylemekten daha kolay pizza yapmaya var mısınız? Bir lavaş, lavaşın yarı çapını aldım. Salam, domates, zeytin, biraz ketçap, isterseniz kekik de atabilirsiniz. Biber ve cheddar ekledim. Yarı çapından başlayıp katladım. Katlanılan kısım üçgen oluyor zaten ama asla dağılmıyor, hiç merak etmeyin. Ardından üstüne mayonez sürdüm. Mayonez sürmemdeki amaç tamamen çıtır olması için. Çıtır çıtır kızarıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Tadı gelmiyor. Ve bitti. O kadar lezzetli ki yapan bana dua et. Pizza söylemekten daha kolay pizza yapmaya var mısınız? Bir lavaş, lavaşın yarı çapını aldım. Salam, domates, zeytin, biraz ketçap, isterseniz kekik de atabilirsiniz. Biber ve cheddar ekledim. Yarı çapından başlayıp katladım. Katlanılan kısım üçgen oluyor zaten ama asla dağılmıyor, hiç merak etmeyin. Ardından üstüne mayonez sürdüm. Mayonez sürmemdeki amaç tamamen çıtır olması için. Çıtır çıtır kızarıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Tadı gelmiyor. Ve bitti. O kadar lezzetli ki yapan bana dua et.